Sizlere müjde! Mahbublarınızdan nihayetsiz firakların yaralarını tedavi edip merhem süren bir mahbubu bakiniz var. Madem o var ve bakidir, başkaları ne olursa olsun merak çekmeyiniz. Belki o mahbublarda sebebi muhabbetiniz olan hüsün ve ihsan, fazl ve kemal, o mahbubu bakinin cilve-i cemali bakisinden çok perdelerden geçip gayet zayıf bir gölgenin gölgesidir. Onların zevalleri sizleri incitmesin. Çünkü onlar bir nevi aynelerdir. Aynelerin değişmesi şaşa-ı cemalin cilvesini tazeleştirir, güzelleştirir. Madem o var, her şey var.